Merhaba arkadaşlar, ben Bullet Phobia ve bugün sizlerle birlikte jailbreak oynayacağız ve jailbreak'te komutçu olmaya çalışacağız. Çünkü ben çoğu komutçunun komutunu sevmiyorum. Çok çok hard geliyor, tamam mı? Ama onlara isyan atmaya çalışmak yerine komutçu olursak sorunu çözmüyor muyuz? Bu yüzden <laughs> bir tane jailbreak sunucusu bulacağız burada. Let's go.
Gelemiyorum. Dur veriyorum hemen.
Ah yeah, let's go. Bir kişi daha gelirse şey yaparız, komutçu alırız.
Verdim. Bir şey deneyeceğim. Oğlum az önce kırdım ben. He. O.
Very nice. İşte kaliteli komutçular. <laughs> Haydi bakalım. Aa, spy olalım. Ha, galiba her 10 kişide bir komutçu geliyor.
Sebep?
Her 5 kişide.
Öyle bir şey yok.
O yüzden yakın zamanda olur redstone.
Oo.
Düşük yer çekimi ortamı. Haydi bakalım.
Ne oynatsam? Sekon yazın. Tetra oynatayım ya. Geçin Tetran Red'ine. Tetran Red kısmı için infaz, başka gitmek infaz, oyalanmak infaz, buraya çok yaklaşmak infaz, kaçmak infaz, bu kadar ama.
Bro. Dere diyen kim ki?
Geç bak, geç.
Bize soruyor komutçu hangi oyun oynamak istersiniz diye.
Tetran Red'ine geç bak.
Sonra gidiyor Death Run oynatıyor.
Oyalanıyorsun, free değil. Geç, af vereceğim zaten. Af verdiklerim şu kurallar geçerli, geçin.
Bye.
Hayır. Oyuna başlamak infaz, kapı açıldı.
Tamam ya.
Şey verim ona. Kapıyı açtım, parkur dışı infaz.
Ay tamam, parkur dediği için gideriz parkura.
Bullet kimdi hatırlamıyorum. Oyalanmak infaz, başka yere gitmek infaz.
Başlayabiliyor muyuz?
Bilmiyorum valla. Video çekeceksen salayım komutçuluğu.
Demeyeyim ya. Bir başlıyorum ben parkura.
Ya video çekiyorum ona göre salayım ya. Zaten çenem ağrıdı.
Neyse ben RS yapayım ya. Red'e geçeyim, Red'de takılayım az.
Bruh. <laughs> Oyuna girerek <laughs> mavi komutçuyu çıkarttık ya. İyi. Yapalım ya, biz komutçu olmak için geldik.
Red sustum kurabiye.
Tamam.
<laughs> Zaten yazan yok herhalde. Girecek var mı ona göre? Tam buraya girecekmiş. Neyse beyler, red sustum yapacağım, dağılın.
Fastest kurabiye in the West.
Yedek komutçu için red sustum yapıyor. Yedek için mi yapsam ya da?
Haydi. Komutçuktan çıkmıyor. Haydi bakalım.
Yedek kaçta? Ay yedek alabiliyor mu şu an ona göre? 12 mi? Tamam. Komutçu için red sustum yapıyorum. Klavyenizi hazırlayın. Red sustum.
Lütfen Türkçe harfleri koyma.
Mercimek.
G-Mac. Hayır. O harfler var bende.
Mercimek. Anın. Hayallerimle oynadım. Ayak lazım. Paça lazım.
Let's go. Hayır.
İşkembe lazım. Hadi ben gidiyorum. İyi, iyi eğlenceler.
Bir komutçu olacaksak soldier olmamız lazım. Soldier normal şey Rus var. Güzel. Alo merhabalar. Duyabiliyor musunuz?
Mikim var değil mi abi? Duyuyoruz, çok güzel geliyor.
Çok güzel. Müthiş. Aa yeah, komutçuyuz.
Eğlence falan istiyor musun? Yoksa direkt slayleyelim mi?
Tekrarlar mısın?
Eğlence istiyor musun yoksa slayleyelim mi direkt?
Bence Slay değilim.
Ha.
Soldier alacağız. Şimdi kuvvetli olmamız lazım. Hemen ölmememiz lazım ama hard da yapmayacağım.
Spy, Miss Pauling here.
Ay. Replay emin değilim. Yani kusura bakma. Çok kişi görüyorum ben casual'da. Arkadaşlar şimdi ilk olarak bir merhabalar demek istiyorum sizlere. Şimdi ondan başka size bak hard komut vermem ben ama komutumu dinlemeyenler ölüyor genellikle, tamam mı? Şimdi ilk olarak sizlerin hücre dışı infazınız var sadece. Başka bir kuralınız yok. Hücreden çıkmayın. Oyun ne istiyorsunuz? Spleef tam. iki tane spleef sende. Fakat şöyle bir kural vereceğim. Hücreden çıkmayın lütfen. Spleef'te top falan atmayın. Hani haksızlık etmeyin. Normal normal oynayın, tamam mı? Şimdi hücre dışı infazınızı bozdum. Sarı çizgiye geçin lütfen. Sarı çizgi, sarı çizgi, sarı çizgi. Süper. Buradan bak Spleef arasına giderseniz başka bir yöne gitmeyin lütfen. Tamam mı? Üzülürüm. Ve ölürsünüz. <laughs> Sarı çizgi dışı infazınızı bozdum. Spleef'e gider misiniz lütfen?
Aa, kapıyı kapatanları yani öldürebilirim. Kapıyı açın o yüzden lütfen. Teşekkürler. Aa, bir tane akıllı bir spy armor'ın arkasında köşesinde saklanıyor. Spleef'e girer misin lütfen? Lütfen Spleef'e gir. Tamam, şimdi Spleef kapıları kapanıyordur. 3, 2, 1 ve 0. Çok güzel. Teşekkür ederim. Oyunu başlatacağım ve Scout bak izliyorum seni. Top atarsan I will kill you. <laughs> Tamam, başlatıyoruz. 3, 2, 1, go. Scout'u göremiyorum buradan. Ama tamam, iyi, Scout'umuz öldü. Replay'de o. Heavy niye kendisini şey yaptı? İyi, şuradan izleyelim. En üst, ay, orta taraf çok kalabalık ya. Hoppa. Heavy gitti. <laughs> Medic de kendisini mi öldürdü? <laughs> Tamam. Aa, bir kişi daha öldürsün kendini. Ondan sonra oyunu kapatmaya çalışacağım. Yani çift olalım. <laughs> Unusual için 1000 kasa açmadım. Hayır. Ama yani 100 küsür kasa açmışımdır herhalde. Aha. Tamam. Oh süper süper. Oyunu kapatıyorum. Bir saniye. Lütfen oyundan çıkmayın hemen. <laughs> Ne? Ne? <laughs> Ne oldu orada? Orada Medic bayağı bağırıyordu. Aa diye. Şimdi Spy arkadaşlar ne istersiniz? Durun, durun. Hold up, hold up, stop, stop, stop. Ne istiyorsunuz? Crush. Rhea Crush istiyor. Başka? İyi, Crush mı? Aa, Crush. Crush'a doğru yürüyün o zaman. Let's go. Dodgeball mı istiyor diğeri? Tamam. Bekle, gel gel Spy, geri gel. Gel gel. Sizlere ben disco oynatacağım. Let's go. Disco'ya girin.
Yani şöyle ki birisinin dodgeball, birisi crash game istedi. Ortadaki oyunda disco olduğu için. Hani disco açtım. Çok yaklaşmayın. Şimdi kuralları şudur arkadaşlar. Renkli sağ dışından çıkmıyorsunuz, tamam mı? Ve müzik çalarken hoplayıp zıplayarak dans edeceksiniz. Müzik durunca son hareket etmeyi duran veya hareket etmeye devam eden kişi ölüyor. Gibi gibi gibi. Let's go. Gösterin hareketlerinizi. Let's go. <laughs> Ne? Dostum hareket etmeye devam et. Donan kişileri de vurabilirim. Müzik çalarken. Atlayın. Hadi. Geçmiş olsun beyazlı. Tamam, bir warden alayım.
Mission ends in 60 seconds.
Ha, öldür beni.